Sibel Kalk, oğlu 6 yaşındaki Doruk Aras Girgin ile kişisel karma resim sergisi açtı. Nora AVM etkinlik alanında Vali Yardımcısı Şeyma Polat Balak, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı Mersin Bölge Sorumlusu Emekli Albay Faik Ahmet Karadeniz tarafından açılışı gerçekleştirilen resim sergisi sanatseverlerin beğenisine sunuldu. Anne Sibel Kalk ile 6 yaşındaki oğlu Doruk Aras Girgin tarafından yapılan eserleri inceleyen Vali Yardımcısı Şeyma Polat Balak, geliri Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'na bağışlanacak eserler hakkında bilgi aldı. Vali Yardımcısı Balak, minik ressam Girgin'i ve annesini tebrik etti.
Bugün Üniversite AVM olarak anne oğul resim sergisine ev sahipliği yaptık. Birbirinden güzel resimler var. Bu sergiyi anlamlı kılan detay ise tüm gelirin Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağışlanması.
Aksaray'da ilk anne oğul resim sergisini bizlere sunan Nora AVM yönetimine çok çok teşekkür ediyorum. 6 ay öncesinde oğlumun sanat olan aşkını keşfederek başladık. Oğluma teşvik amaçlı başladım. Oğlumun da bilimin ve sanatın ışığının altında.
Öğrencimiz Doruk Aras bu 7 yaşında. 7 yaşına göre yaptığı resimleri gördüğünüz üzere hem renk hem kompozisyon anlamında da gayet başarılı.
Yaşına göre çok çok ileride olduğunu görüyorum. Hayatı boyunca sanat alanında başarılar diliyorum ona.
Bu resimlerin hepsini ben çizdim. Size teşekkür ediyorum.